Sevgili izleyiciler, Siverek'i gezmeye devam ediyoruz ve Siverek'i gezerken gözümüze o meşhur peynirleri takıldı. Bunun yanında sıcak e, tırnaklı pideyi de alıp yerseniz süper oluyormuş dediler. Bir soralım bakalım Ahmet Bey'e. Doğru mudur acaba?
Doğrudur. Öncelikle hoş geldiniz. Bizimle ilgilendiğiniz için teşekkür ediyorum size. Şimdi size Siverek peyniri tanıtma imkanı sunabilirim.
Hı hı.
Taze peynirden başlayalım biz. Şöyle. Buna taze peynir, tuzsuz peynir diyoruz biz.
Hı hı.
Yani sütün yapılmışı, çiğ süt.
Evet, yani tuzsuz.
Tuzsuz, katkısız.
Hı hı. Bunları nerelerde kullanabiliriz?
Bunu tatlıda kullanabiliyoruz. E, helvalarda kullanabiliyoruz.
Helvalarda.
Artı künefede kullanabiliyoruz. Evet. Yani bunu fırına falan da atıyoruz. Yağlı şekerli peynir diyoruz, pide falan diyoruz.
Peynirli pide yap.
Bunu onda kullanıyoruz.
Yağlı değil mi bunlar?
Tam yağlı, koyu peyniri.
Peki buradakiler?
Buradakiler bu peynirin yapılmışı. Onu da size izah edeyim.
Hmm. Bunlar tuzlu oluyor tabii.
Tuzlu hazır peynir. Erimiş peynir diyoruz.
Salamura.
Hayır, erimiş.
Erimiş peynir.
Tabii tabii. Hocam bu peyniri, bu tazeyi böyle kesiyoruz dilim dilim. Köyde tabii, burada değil. Ondan sonra tuza batırıyoruz. Ondan sonra kaynatıyoruz. Sıcak suda basıyoruz. Ondan sonra bantaralara, tenekelere basıyoruz. Suyunu bırakıp depoya atıyoruz. Şu taze peynir. Ama hani kısık peynir dediğim zaman da bunu depoya atıyorsunuz. Bir yıl muhafaza imkanı da oluyor.
Bunların hepsi aynı şekilde yapılmış.
Aynı, evet. Evet.
Peki e, almak istersek kilosu kaç paradan acaba?
Hocam bu sekiz lira. Şu on iki lira. Evet.
Evet, bayağı da uygunmuş. Hani öyle pahalı da değil.
Tabii tabii. Bu tereyağı hocam.
Evet.
Sabah kahvaltısında yediğimiz tereyağı var ya. Tabii tabii. Tuzsuz.
Bu top olanlar
Aynı. Bu şekilde hazırlayıp satıyoruz. Müşteriye sunuyoruz.
e, yemeklikte kullanılır.
Doğal, hayır, yemekte kullanılan e, ev yağı. Bu tereyağı sadece kahvaltılar falan kullanılan. Evet. Ev yağı da burada hocam. Eritilmişi. Bunun eritilmişi.
Bu da ev yağımız oluyor.
Evet. Yemekte falan kullanıyoruz biz bunu.
Bunlar ne kadar?
Bunun kilosu kırk lira.
Çünkü değerli.
Tabii tabii. Bundan daha değerli. Bunun kilosu yirmi beş lira. Fiyat olarak öyle.
Bu daha mı bekliyor acaba? Ondan mı kırk lira?
Şimdi bu eriyor. Tamamıyla eriyor. Yani bunu eritiyor üstünde, hani köpüğünü falan alıyor sadesi.
He, bu sade hali. Bu daha kıymetli.
Evet. Tabii.
Evet. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi bu erimiş hali
Al. Bunun kilosu kırk lira. yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Evet.
Şu peynirden Şöyle aldım. Evet. Evde kendim tuzlayıp bunun gibi yapabilir miyim acaba?
Biraz zor hocam. Yani derecesi falan lazım ama tuzu eksik olur, fazla olur, bozulur peynir. Ama biz burada bir derecesi var, ona göre hazırlıyoruz.
Yani özellikle gelin bizden alın diyorsun.
Yani mümkün mertebe bizden alın diyoruz.
Teşekkürler. Sevgili izleyiciler, arkadaşımızın da dediği gibi Siverek peynirini Siverek'ten almak lazım ve yanında da muhakkak tırnaklı pideyi unutmayın. Afiyet olsun.
Buldum bir Urfalı, eğlen bakalım. Ağlat bakalım, söylet bakalım. Buldum bir Urfalı, eğlen bakalım. Ağlat bakalım, söylet bakalım.
Sevgili izleyiciler, Siverek'e gelip de Siverek tavayı yemeden gitmek olmuyor. Ve şu anda bize Siverek tavayı hazırlayacak olan Ahmet Usta'nın yanındayız. Merhabalar.
Merhaba.
Ahmet Usta, e, şimdi bu Siverek tava nasıl yapılıyor? Oradan başlayalım.
Önce domateslerimizi yapacağız.
Hı hı.
Doğrayacağız. Ondan sonra biber, e, soğan, samsak, pul biber.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Tuzumuzu bıraktıktan sonra yağımızı bırakacağız. Yağdan sonra etimizi bırakacağız.
En sona et döşeyeceğiz. Peki sanki domatesleri soymuş gibisiniz ama neden öyle?
Evet, domatesleri soyduk şu anda. Bu domatesler şöyle sert olduğundan dolayı soy, kabuklu olacak.
Kabuklu olunca sert oluyor, soyunca daha yumuşak.
Evet. Soyunca daha güzel oluyor.
O zaman başlayalım. Gayet küçük doğruyoruz.
Evet.
Evet, şimdi domateslerimizi bitirdik.
Evet, domatesleri bitirdik. Şu anda domateslerimizi tepsiye koyacağız.
Evet.
Şu anda bunun işlemi bitti. Şu anda biberleri doğrayacağız.
Tamam. Yeşil, kırmızı fark ediyor mu?
Fark etmez.
Evet.
Yeşil de olur, kırmızı da olur. Tabii kırmızılar biraz daha acı olduğu için bunlar biraz daha tatlı.
He, Urfa usulü.
Evet.
Evde yemeği kim yapıyor?
Evde yemeği şu anda hanım yapıyor.
Sizin yaptığınız var mı?
E, tabii ben de misafir ol, geldiği zaman ben de devreye giriyorum bazen.
Ee, hanım şanslıymış demek ki.
Çok şanslıdır.
Yengemize buradan bir de selam gönderelim.
Selam olsun. Bu da tamam.
Evet. Bitti şimdi biberlerimiz. Ha, kırmızıları doğrayacağız.
Koyacağız. Evet. Kırmızı biberler burada.
Biberleri de döşüyoruz domatesin üzerine.
Evet.
Yani bu acıyı yemeğe bağlı değil mi? Ne kadar koyarsak zevkimize göre.
Tabii ne kadar olursa o kadar. Tabii zevke bağlıdır bu.
Evet.
on kişi de olur, on beş kişi de olur.
Hı hı.
Yani
Peki bundan sonra ne yapacağız şimdi?
bundan sonra sarımsaklarımızı doğrayacağız.
Bu da tamam.
Bu da tamam. Bundan sonra sonra etimizi bırakacağız.
Sonra soğan doğrayacak mıyız içine?
Soğanı kenarına bırakacağız.
Ha, kenara bırakacağız. Pul biber falan önce mi sonra mı?
Bunu biz oradan su yaptıktan sonra pul biber bırakacağız.
Tamam, o zaman devam edelim. Yani bu gayet kolay, evde de yapılabilecek, hanımlarımızın yapabileceği bir yemek.
Evde de yapılacak bir şey. Evet evet çok kolay. Zaten şu anda Siverek'te genelde baktığında hep tava yapılır.
Hmm, ben hep parça etle yapıldığını zannediyordum.
Parça da yapılır yani.
Ha, yapılıyor, onunla da yapılıyor.
Ha, yapılır tabii. Tabii parça dibine girer.
Hmm.
Yanmasın diye.
Evet. Ha, kıyma olunca yağlı.
Yağlı.
Tabii üste döşeniyor. Evet, evet.
İşte şimdi.
Tamam. Şimdi eti döşedik.
Evet, eti döşedik şu anda.
Arkasından biberler.
Ondan sonra biberler.
İki türlü kullandık. Hem renk hem acılık açısından, değil mi?
Hem kırmızı hem siyah.
Evet. Of, şimdi ekranda izleyenler keşke orada olsaydık diyecekler.
E, tabii.
Gelsinler o zaman, değil mi? Siverek'e gelsinler, yesinler.
Gelsinler.
<laughs> Tuzumuzu atıyoruz.
Tamam, en son yağımızı da bırakalım.
Yağımızı da döşeceğiz.
Bir su bardağından az eksik. Evet, yağımızı da koyduk sevgili izleyiciler. Ve şimdi yağı da bitirdikten sonra soğanları da koyacağız.
Soğan. Evet, soğanları parça da bırakabilirsiniz, bütün de bırakabilirsiniz.
Hı hı. Örnek açısından hem doğranmış hem doğranmamışı var.
He, örnek açısından.
İsteyen istediği gibi dizebilir.
Evet, şöyle.
Hı hı.
Tamamdır, yeter.
Yeterli mi?
Başka şu anda tamam.
Tamam. Şu anda hazır.
Hazır, şu anda fırına götüreceğiz. Başka şu anda yok.
Evet sevgili izleyiciler, işte bizim meşhur Siverek tavamız şimdi pişmeye gidiyor.
Evet.
Evet Ahmet Usta, tavamız pişti.
Evet.
Çok da güzel görünüyor.
Evet, şu anda da yeni fırından çıktı, getirdik.
Çok sıcak.
Evet, çok sıcak şu anda.
Bu ekmekler de farklı görünüyor.
Evet, bu ekmekler şu anda tırnaklı.
Hı hı.
Siverek ekmeği bunlar.
Evet.
Yani başka yerde bulunmaz yani bu ekmekler. Kolay kolay.
Baklava gibi.
Evet, baklava gibi bunlar.
Evet, çok sıcak. Ekmekler de öyle, yemek de öyle sevgili izleyiciler. O zaman ne yapsınlar? Yani
Buyursunlar, Siverek'e gelsinler, tavamızı yesinler.
Siverek insanı nasıldı?
Güler yüzlüdür. Sıcaktır.
Evet.
Misafirperverliktir.
Evet.
Yani herkes buyursunlar, Siverek'e gelsinler.
Buyursunlar Siverek'e tavamızı yemeye.
Yani burada her türlü yemek çeşitlerimiz burada vardır. Kebaplarımız meşhurdur. Çiğ köftelerimiz olsun. Lahmacun olsun. Sulu yemeklerimiz olsun. Yani her türlü yemeklerimiz burada. Türkiye'nin neresinde dolaşırsa dolaşın, Siverek'e gelmeden yer, Siverek'e gelip de yemeği yiyeceksiniz.
Siverek gibisi yok. Evet.
Yemeden geçmeyin.
Yani Siverek tavayı sevgili izleyiciler yemeden geçmeyin diyor Ahmet Usta. Gerçekten de öyle çünkü çok lezzetli görünüyor. Ha, bunu bize hazırlayan kimdi? Aziz Usta ve Fikret Usta'ya da çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi ben tadına bakacağım.
Evet, herkes buyursun.
Evet, buyurun mikrofonu da size.
Evet.
Yutmadan da sevgili izleyiciler çok lezzetli olduğunu size söylemiştim. Gerçekten de çok çok lezzetli. Yani Siverek tavayı yemek için muhakkak Siverek'te olmak lazım. Afiyet olsun.
Unuttun mu tuttuğumuz dileği? Sırtımda taşıdım zalim Feleği, feleği, vay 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 vay. Siverek'e bahar geldi, yaz geldi, yaz geldi, yaz geldi, vay. Küçemize bir kınalı kız geldi.
Sevgili izleyiciler, şu anda Siverek Belediyesi Müzik Topluluğu ekibiyle birlikteyiz ve yanımızda Mustafa Yüksekkaya var. Hocam merhabalar.
Merhaba hocam, teşekkür ederim. Hoş geldiniz Siverek'imize.
Sağ olun. Ee, şu anda öncelikle şeyden bahsedelim. Burası neresi?
Burası tarihi Cincikli Hamam.
Evet.
Siverek denilen, yani Siverek'e zaten kime anlatsan bilir, burada mutlaka yıkanmıştır yani.
Hmm.
Babasıyla birlikte yani Siverekli ve dışarıdan gelen herkes burayı görmüştür.
Evet.
Buranın tarihi de hiç belli değil yani. Ta bin yirmilere falan yani ben bazen buraya gelen misafirlerden fikir alıyorum. Yani gelen yaşlılarımızdan soruyorum. Adam diyelim ki seksen yaşında diyor ki ben küçükken yedi yaşındayken babamla gelmişim buraya. Kimisi bayanlar diyor annemle gelmişim. Yani bayağı bir tarihi var buranın. Zaten burası Gümrükhanı, bizim Siverek'in tarihi yerleri. Bir de Cudi Paşa Konağı var. Gördünüz zaten. Folklor orada çekildi zaten. E, zaten e, Siverek'in hem müziği bol, hem kültürü bol. Yani güzel bir Siverek'imiz var. Siverek'imizi de seviyoruz.
Biz de seviyoruz canım. Bizim zaten. E, az önce e, söylediğimiz şarkı da onunla ilgiliydi, türkü.
Tabii, tabii.
Cudi Paşa konağıyla ilgiliydi.
Kona, tabii Cudi Paşa Konağı bizim Nurettin Özgüvercin abimiz var. O da müzisyen. Aslında onunla da bir bir gün sizi tanıştırırım. Yani bir programda onunla birlikte çekeriz. Burada Mehmet Al abimiz var Siverekli. O da o da sanatçı.
Siverek yani e, değerli insanlarla dolu, sanatçılarla dolu diyelim.
Aynen.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Siz de tanıyalım.
Ben Remzi Güner. Ee, hoş geldiniz.
E, ne zaman
Öncelikle hoş geldiniz bizim Siverek'imize, Şirin Siverek'imize. Ee,
ederiz? Peki e, Remzi Bey, siz ne zamandan beri ekibin içerisindesiniz?
ben ilk ilk başladığı zaman ekibim, ben zaten müzisyenim. Arkadaşlar hepsi hemen hemen hepsi müzisyen. Ben e, ilk kuruculardanım, yani ekibin kurucularındanım. E, iki bin onda Mustafa'nın dediği gibi iki bin onun birinci ayı mıydı? O civarı ekip kuruldu. Devam ediyoruz.
Yani birinci ayda gelseymişiz, yıl dönümünü kutlarmışız beraberce.
Evet, aynen, aynen.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi bizlere neleri seslendireceksiniz?
Şimdi yine Siverek'in güzel bir parçası parçası var.
Onu seslendireceğiz.
Onu evet, evet.
Başında şemedane hanedane, başında şemedane hanedane, kani garzu kaytane, kani garzu kaytane. Öyle bir yar sevmişem maytobum ro, öyle bir yar sevmişem ana güle. Siveregin sultanı, esmer çayır sultanı, Siveregin sultanı, esmer çayır sultanı. Ay havar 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 maytobum ro, ay havar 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 maytobum ro. Havar demakta ne var, seni sevmakta ne var? Allah var, peygamber var, kimin hakkı kimde var?
Peybandi çipi yazı maycı bimro, Peybandi çipi yazı maycı bimro. O cemaat revajo, no cemaat revajo. O keyna xune dano maycı bimro, o keyna xune dano maycı bimro. Kul vero boğazo, kul vero boğazo. Ay havar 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 may bimro, ay havar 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 may bimro. Havar demakta ne var, seni sevmakta ne var? Allah var, peygamber var, kimin hakkı kimde var? Başında puşizi var, puşiye kurban. Başında puşizi var, puşiye kurban. Ne güzel ablası var, ne güzel bacısı var. İstedim vermediler ana güle, İstedim vermediler ana güle. Esmeregin sultanı, Esmer şair sultanı. Esmeregin sultanı, Esmer şair sultanı. Ay havar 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 may dobro, ay havar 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 may dobro. Havar demakta ne var, seni sevmakta ne var? Allah var, peygamber var, kimin hakkı kimde var? Ay havar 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 may dobro, ay havar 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 may dobro. Havar demakta ne var, seni sevmakta ne var? Allah var, peygamber var, kimin hakkı kimde var? Eyvallah. Eyvallah.